Alayım. Şimdi yakalayacağım ve fotoğrafını çekeceğim. İşte buldum Ozan'ın en gizli fotoğrafları. Aç bakalım. Ay burada gazete okuyor gibi yapıyor ya. Çok tatlısın. Dur Ozan göreceğim. Herkese merhaba. Esra Games kanalıma hoş geldiniz. Avatar World'deki bu yeni sokaktaki bütün sırları çözmeye hazır mısınız? Ücretsiz hediyeleri de topluyoruz ve başka neler gelmiş arkadaşlar. Onlara da bir bakalım. Bahçe paketimiz var. Yeni aracımız var. Arkadaşlar harika bir çadırımız var burada arkadaşlar. Kız kıza bir gün yaparız. Ve başka gelen neler açılmış? Ücretsiz bakalım. Köpek peruklarımız var. Bebek kaykayları. Aa, burada da bir gizem var arkadaşlar. Bakın. Çalıların arkasına saklanmış bir gazeteci. Kimleri çekiyor böyle? Şimdi sokaktaki gizemleri çözüyoruz. Hadi bakalım. Aa, burada daha önce ben çözmüştüm. Sokağımızı hepimiz incelemişizdir zaten. Müzik okuluna gidiyoruz. Burada bir sürü anahtar var arkadaşlar. Şu anahtarları bir deneyelim. Ve güvenlik kulübemiz hemen açıldı bile burada. Çok güzel. Şeylerimiz var. Bir adet fotoğraf var. Bu fotoğrafta kim var? Gelinlikli bir kız. Bu gelinlikli kızı biz nerede görmüştük arkadaşlar? Hemen buraya anne karakterimizi getirdik ve fotoğrafımızı ona verdik. Şimdi nereye gidiyoruz? Harika. Gala yerine gidiyoruz arkadaşlar. Kırmızı halının olduğu kısma geldik. Ay bu ne? <laughs> Prenses tokası olmuş sende. Hayır, prenses tokası olmaması lazım. Sen babasın baba. Nerede gelinlikli kızımızı bulalım? İşte burada kırmızı halıda. Galiba bu sizin. Ve bize değiştirdi, fotoğrafı verdi. Şimdi buradan tekrar çıkıyoruz. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz ve sokağımıza geliyoruz. Sokakta neler olacak bakalım arkadaşlar, hazır mısınız? Ve buradaki fotoğrafı güvenlikteki görevliye veriyoruz. Hadi. E al, bu senin değil mi? E bize anahtar vermen gerekiyordu. Durun bir dakika arkadaşlar, bize niçin anahtar vermiyorsun? E bu senin. Arkadaşlar neden bize anahtar vermedi? Şöyle yapalım. Şuradaki hamburger, peynir, köfte ve hamburgeri kapattığımızda bize bir anahtar daha vermesi gerekiyordu. Ya niçin vermiyorsun sen bize bu anahtarları? Arkadaşlar ben çok sinirlendim şu anda. Şu anahtarları bize verir misin? Tekrar deneyeceğim. Hamburgerimizin alt kısmını büyük peynir, köfte ve ekmek. Hala vermedi arkadaşlar. Peki buralarda anahtarlar var mıydı? Var ama onlar açmıyor tabii ki arkadaşlar.
Güvenlikçi abi bize neden vermiyorsun ya? Neyse şuradaki son anahtarı deneyelim. Tabii ki bu açmıyor ama burada da çok önemli şeyler çıkmıyor zaten. Şimdi satın almalara gelelim. Burada harika bir bahçe paketimiz var. Hemen bahçe paketimizi satın alıyoruz. Hadi bakalım. Ve pembe Yıldız Tozu şehrin en güzel evinin bahçesi bizim olacak. Buraya yeni tohumlar ekeceğiz. Burada çiçeklerimiz var. İstediğimiz gibi şekil verebileceğiz. Bakın işte bunlara. Hemen bahçe makasımızı çıkartalım. Karakterimiz aşık olduğu için bahçemize şöyle kalpli çimenler çok yakıştı. Arkadaşlar evin içerisine nereden giriyorduk? Şu kapıdan evin içerisine girebilir miyiz sizce? Durun burası. Burada da renklerimizi değiştirebiliyoruz. Harika. Ama evin içerisine bir girelim. Okus pokus hadi. Ve evin içindeyiz arkadaşlar. Peki tekrar çıkmak için? Hayır, burası alt kata iniyor. Tekrar o bahçeye nasıl gidebiliyoruz arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsın. Çünkü ben nasıl çıkacağını bilmiyorum o bahçeye. Peki başka neler gelmişti? Onları da bir açalım. Burada harika bir arabamız var ve onu da satın alıyoruz. Çok güzel öyle değil mi? Tam bir kız arabası. Aa, burada bir anahtarımız daha var. Bunu da deneyelim mi? Hayır. Arkadaşlar arabanın içinden bile anahtar çıktı. Seni de deneyeceğiz. Burada çok güzel paketlerimiz var. Bir tanesi çok güzel bir kız kıyafeti. Sen de deneyelim mi? Ne dersin? Küpeler, ayakkabın, çorapların. Harika bir kıyafet arkadaşlar. Elbisesi ne kadar çok değiştirdi onu. Bu da senin montun. Ay çok süslü bir kız oldun. Burada da bebek kıyafetimiz var. Bakın işte ben daha önceden giydirmiştim. Çok tatlı öyle değil mi? İki adet de çantamız var. Çok güzeller. Peki bitti mi bu dev güncellemede başka neler var? Hemen onlara da bir bakalım. Ay çok hoş bir çadır paketi. Hemen satın alıyoruz ve bir bakıyoruz. İşte burada seni de açalım. Çok güzel bir. Gel bakalım bu karakterimi nasıl buldunuz arkadaşlar? Ona giydirelim. Ve rengi de çok yakıştı arkadaşlar. Esmerlere çok yakışıyor pembe. Ben çok yakıştırdım. Burada göz bandı var.
Çadırımızı şuraya açalım. Burada uyku tulumumuz var. Terliklerini giydirelim. Burada yine kıyafet olarak tulum. Ay çok güzel oldu. Ee, anlatsana biraz, bahset. Çok güzel ama göz bandını çıkarsam. Dur sen sinirlenme. Sen çok tatlı bir kızsın. Hareketlerini gördünüz mü? Çok şeker. Tulumun içerisine girme hemen ama senin kendi kıyafetlerin sana daha çok yakışıyor. Başka neler gelmişti paketlerden? Hemen onlara da bir bakalım arkadaşlar. Köpek ve kedi paketimizin henüz açılmasına var. Ama şurada hepimize hediyeler. Arkadaşlar köpekler için peruklar, çocuklar için kaykay ve bu da ne? Hemen bir açalım arkadaşlar. Burada gizli bir şeyler dönüyor. Okulun bahçesinde açalım arkadaşlar. Tam saklanmak için, arkadaşları izlemek için güzel bir yer. Burada fotoğraf makinemiz, gazetemiz, bu kadar mı? Hemen bir karakter getirelim. İşte geldim. Ve buraya saklanıp Ozan'ı görebilirim. Elime de fotoğraf makinemi alayım. Şimdi yakalayacağım ve fotoğrafını çekeceğim. İşte buldum Ozan'ın en gizli fotoğrafları. Peki Ozan'ın seni görmemesi için ver bakalım fotoğraf makinesini. Aç bakalım. Ay burada gazete okuyor gibi yapıyor ya. Çok tatlısın. Dur Ozan görecek Ozan. Peki çöp kutumuz açılmıyor mu? Hayır açılmıyor. Ama baksanıza çok tatlı, öyle değil mi arkadaşlar? Hadi sen al fotoğraf makineni. Gir ve çek fotoğrafı. Kıpır kıpır kıpırdama arkadaşlar ya. Bu yeni pakette yine bir sürü güzel şey gelmiş. Çok güzel hikayeler yapıldı. Bu çöp kovası açılsa şahane olacaktı arkadaşlar. Umarım... Aa bir dakika. Arkadaşlar paten paketini satın almadık. Hemen onu da bir satın alalım. Çocuklar için işte patenler. Okulun bahçesine geldik. Hadi bakalım size paten veriyorum. Bu pembe kaskı sen takamazsın çünkü sen kızsın. Bu mavi dizlik erkeğin. Bu pembe tabii ki kolluk kızın. Bu pembe de senin. Ay ne yapıyorsun ya? İç çamaşırına gelmişsin. Aa, sadece bir tane mi var? Paylaşacaktınız. Durun bir saniye.
Sen geri ayakkabını giy. Hepsini sana giydirelim. Sırayla giyin o halde. Hadi bakalım. Bu da senin kollukların. Ya ben de istiyorum, ben de istiyorum. Hayır, baksana bana. Yaşasın. Abla görüyor musun ne kadar güzel kayıyorum. Ya kardeşim burada da buldunuz beni ya. <laughs> Paten kaymak çok eğlenceli arkadaşlar. Sizler de paten kayabiliyor musunuz? Bana lütfen yorumlara yazın. Benim şimdi Esra Aydın kanalıma gelin. Orada harika vloglar yapıyoruz arkadaşlar. Çok severseniz hadi gelin şimdi izleyin. Hangi videomu izlediyseniz aşağıya yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz ve kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.